Ehl-i dil'sin sevdiğim, şiirim dilindendir. Benim sana hasretim, bu güzel halindendir. Ne çıkar hiç görmesem, gül yüzünü âlemde. Gönül sazımın sesi, zülfünün telindendir. Sen bir emin limansın, ben zevrâk-ı perişan. Neşe bulur sinende, yuva bulan bu tatlı can. Yakar elbet bu hasret, bu cevapsız imtihan. Sînemdeki yaralar, sînenin gülündendir. Yoktur elbet cihanda, senden yana ümîdim. Sen aşkta yektâ mürşid ve ben sana mürîdim. Halimi şiirlerle gece gündüz müfîdim. Bunca çok yazmaklığım ilhâmın selindendir. Mes'ud ol uzaklarda, hülyâna katma beni. Amma gönül mülkünden, taşraya atma beni. Kölen eyle ömrünce ve asla satma beni. Son arzum ve emelim, ölümüm elindendir.